Evet. Bugün altımıza sıçma günüdür. Bugün altımıza sıçma günüdür.
Alt kata inelim, alt kata, üst kata hatta. Ya bir durun.
Gel Elloş.
Ya bakın. Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Ya buraya niye getiriyorsun sen bunu? Açsana şu kapıyı. Allah belanı versin.
Lan böyle oturunca şurama bir şey saplanıyor yukarıdan böyle.
Öldüm.
Allah rahatsız
Kambura.
Adam mı
Poyraz, Allah belanı versin, kapıyı niye açıyorsun?
Acaba manyak.
Şimdi geliyorum, ağda yapacağım sonra.
Lan peşimde peşimde.
Biz kurtulduk. Sapasağlamız.
Tam şuramda bir şey var öyle şuramda.
Altıma sıçtım az önce de nerede?
Şuraya oturuyor ya, sanki böyle kemiğim batıyormuş gibi oluyor.
Biz en üst kattayız. Dur burada duralım. Biz en üst kattayız. Böyle mumlu bir yer var. Oradayız.
Kaç torba kaldı?
26. 26.
Normalde apandis nerede anne olur?
Bilmiyorum ki oğlum ben orada.
Şurada falan mı olur? Şurada.
Orada fıtık var.
Hadi buradan geçelim.
Ne var?
Fıtık olur orada.
Abi öldüm ben ya.
Ya geçemiyorum yine.
Babaanneme sorayım, babaannem bilir mi?
Ya ben herkes bir reset çekebilir mi arkadaşlar ya?
Babaanne.
Bulamadım ben size.
Ya en üst kattayız. En üst katta. Hani böyle mumlu bir yer var ya, oradayız.
En üst kat.
Dur bir dakika, geleceğim.
En üst katta durun, ben şimdi kapıların hepsini teker teker açacağım.
Oğlum dur ya.
Donuyor. Dondu.
Kambrosa var burada. Ha, gel gel gel. Oğlum ne oldu?
Koşamıyorum.
Yukarıdan bir şey burama sanki böyle batıyor gibi geliyor şu yukarıdan.
Ela. Ela, bağırıyor musun yoksa kusuyor musun?
Gel Ela gel.
Koş koş. Hala burada.
Senin ağzını yüzünü sıçarım
Para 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 para.
Tam şuram.
Money. Para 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 para.
Şura. Bak şimdi
Herkes bir reset alabilir mi?
oturuyorum ya sandalyeye. Oturunca acıyor.
Oğlum ya sırt üstü ver yat biraz ya.
Herkes bir reset alsın. Ben bulamadım sizi.
Acaba belimde mi bir ağrı var? Yanlış oturuyorum sürekli diye.
Ha.
Evet olabilir. Sırt üstü bir yat, eline telefonunu al böyle yat.
Ama işte orada bir yerde şey var.
Dört büklüm, dört büklüm
Ha, şey var işte.
Şuramda sanki batıyor böyle, buradan bir batıyor sanki böyle yukarıdan aşağı geliyor.
Şuram ağrıyor.
Bir şey diyeceğim. Ben kapı hani bu şey var ya, ben buraya giremiyorum ya.
İşte sen üşüttün. Üşüttün kitle her yerinden sancı vuruyor.
Burada diyor ki bu kapı.
Gelsene bir o azıcık beni.
Ya abi.
Ay beni kim olsun Aras.
Ben seni ovarım oğlum.
Oradan gitmiyor ki. Herkes reset atsın.
Bunlar ne yapıyor ya?
Herkes reset atsın.
Ya bardak mı bir şey kırılmış.
Ben de reset çektim. Oğlum reset attığımda böyle bir tane kanlı iz geliyor ya.
Bak kaç oldu bardak kırıyor. Onları diziyor, bardakları hep kırıyor.
Evet.
Hadi reset atın ha.
Korkunç olmamış mı?
Aa anne. Bak buram da ağrıyor.
Oradan gitme. Bir gelin bence aşağı kata inelim.
Kerim bu her bu bulaşık dizinde bardak kırıyor bence.
Hayır, üst kat üst kat aşağı kat değil gelin.
Yoruluyor diye yardım edeyim diyor. Dedim etme sen etme.
Evet.
Ama üst katta var.
Geçen de kırmış her yere gitme. Hangi bardağı kırdı şimdi?
Hayır.
Gelin şuradan gidelim bari, orada var.
Zaten çay bardakları azalmış, hep kırıyor.
Evet ya, ben kaç kez ya burada bir koşuyoruz bir duruyoruz bir koşuyoruz, çok
Aras sen oğlum sırt üstü yat dinlen. Hep
He valla.
sıkıcı.
televizyonun şeyin önünde oturuyor.
Şöyle dura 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 dura.
Aa bak burası ya. Şurası ağrıyor.
Nere?
Şura.
Ha.
Var.
Şöyle.
Şurası geliyor.
Şöyle. Yatınca da bey şu sırtımın şurası da acıyor.
Çıplak çok oturdun.
Tamam o şeyden, o üşütmekten oğlum, üşütmüşsün de sen ya.
Aa bak tam
Tamam, buradaki ben paraları almıştım.
Aylardır Şubat'tan beri, Ocak'tan
şuralarım ağrıyor.
Ha,
beri atletle oturuyor.
Şuram da aynı şekilde şuralarım.
atlet de geldi. E tamam işte üşütmek o, üşüttün. Atletle dura dura. Sana diyoruz ki
Yelek de giymiyor.
Ha tamam.
giy, giy kardeşim üstüne bir şey giy.
Ya baba şurası
La otur.
Okey.
ağrımasından değil. Ben
Şeyi anlamış değilim.
Şimdi geliyorum zaten ben senin yanına.
Bir koşuyoruz bir duruyoruz. Bir koşuyoruz bir duruyoruz.
Ağda yapacağım. Banyoya gireceğim.
Evet aşağıda dayanıklık mavi ya.
Sen banyo yap da arkandan da ben gireyim.
Buradan geçmeyin.
Tuvaleti temizleyeyim çıkayım.
Burada şey var. Canavar var.
Hiç canım da istemiyor var ya. Bir uyku bastırdı.
Alta bakın, dayanıklığı gördünüz mü? Evet.
Hı.
Orası full mavi mi?
Karı her mutfağa gelişinde bir kupa
Hayır.
Ya.
kırıyor, bir bardak kırıyor, bir ucunu kırıyor.
Sıfırsa yani hiç mavilik yoksa şey anlamına geliyor. Yani daha koşamazsınız.
Bulaşığı yıkıyorum, kedi gibi orada bekliyor şeyi bulaşığı dizmek için.
Yani o mavilik bitince şey oluyor.
Onu adet edindim.
Koşmanız da duruyor.
Biraz benimki doluyor şu anda.
Aa, orada! Orada, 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 orada geliyor.
Benim dayanıklılığım geliyor geliyor.
Hayır gelmiyor, baga girmiş.
He Allah'a şükür.
Kaçmayın lan, baga girmiş. Tamam ben girdim.
Benim dayanıklılığım şu anda doluyor yavaş yavaş.
Benimkisi çok hızlı doluyor. Buradan bakışabiliriz.
Merhaba.
Allah belanı.
Bismillahirrahmanirrahim. Konfor.
<laughs> Gelmeyi bilmiyor ki, bu duvarlardan geçebiliyor mu bu arada?
Bir de duvarla beraber bize dalıyormuş.
Na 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 na.
Kardeş, 50 kuruş ister misin?
Selamünaleyküm. Kim o?
Oğlum bir gidiyor bir geliyor ama bu.
Ah geliyor.
Zıplıyor, ben korkuyorum biraz. Sanki üçümüzden birisinin kafasına atlayacak.
Evet. Bence ortada duralım. Annem oğlum. Hani hikayede yine ay, Derin diye biri annem ol annem ol kızım ol kızım ol diye bağırıyor.
Kızım o, kızım o.
Aa. Annem ol.
Babam olun, annem olun, ablam olun. Bir de yaklaşınca üçümüz...
Efendim kızdırmayın mal dedim canlandı.
<laughs>
Mal.
Geri zekalı. Tam bir geri zekalısın.
Oğlum dibine girsenize saldırmıyor.
He,
Efendim.
he saldırmıyor, saldırmıyor aynen.
Ciddiyim bak. 19 20 24 geçe geçireceğim.
Aç aç kapıyı aç. O baga takılsın öyle. Oğlum bu duvarlardan niye geçiyor? Bakayım dur yaratığı.
Aç kapıyı bezirgen baş. Baksana bir. Ben bakıyorum.
Neredesiniz siz? Siz neredesiniz?
Yok yok. Aç kapıyı bezirgen.
He buldum.
Anne ya ben sana dedim ya 24 geçe getireceğim diye. Evet. Bak yok.
<laughs>
Oyun hiç korkunç değil. Kesinlikle almalısınız.
Bir şey diyeceğim anne.
Sıçmadık evet.
Sıcak şey var mı? Maden suyu var mı?
Bir de Ela'yı kapıyormuş şimdi.
Olması lazım dolapta.
Acaba gazdan mı oluyor ya?
Gel. Bil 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 bil
Buralarımda baba hareketleniyor böyle
Gaz
bil.
buralarım.
gaz var oğlum. Ben öldüm gaz şeyi sen.
Öldüm. Abi ben orada olduğunu bilmiyordum ki.
<laughs> Geliyor geliyor, kapa kapa kapa.
Hadi beni alın şimdi.
Yokum ben.
Ya kapasanıza kapa.
Oğlum.
Kapa. Kapa.
Beni şeyden yakaladı bu. Duvarın arkasından.
Bari.
Duvarın arkasından yakaladı beni bu.
Bunun kapısı kapanmıyor arkadaşlar. Kapı diye bir düğme yok çünkü. Bismillah.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Ben kaçtım. Oha çok zekisin. <laughs> Biz kaçamadık çünkü çok mu?
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Onu alt kata soktum. Oh çok iyi.
Gelin hadi gidelim. Buraya.
Ben getirdim bu arada onu
Hiç korkmadım biliyor musunuz ya? Hiç korkmadım. Cesurca yaptım oyunu.
Ah kapıyı kapı. <laughs>
Ya çok korktuk.
Oraya girelim.
Neredesiniz? Ama
Kapı şeyde, merdivende.
Ya şey nerede abi? Poyraz nerede? Ha?
Lan!
Oha geliyor geliyor. Oha geliyor. Oh, öldü.
Ben ölmedim, hala yaşıyorum.
Yaşıyor musun?
Ben yaşıyorum. Doğduğumuz odaya kaçtım ben.
Bir şey diyeceğim. Aa evet, neyi bor buradasın. Aa Kambrosa. Oha. Oha. Yanlışlıkla
Niye orada mı? He, burada.
Bir de orada çıktı.
<laughs> Ne oldu?
Ama koronavirüs var be. Öpmesene ya.
Kapat kapat. Ela beni yalnız bırakma, kurbanın olayım.
Geliyorum, neredesin?
<laughs>
İçinden geçtim.
Ha, buradasın.
Arkadaşlar kapat o kapıyı. Allah'ını seviyorsan o kapıyı kapat. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Bay bay.
Tamam.
Ne oldu biliyor musun?
Hı.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Sizin yanınıza geleyim dedi. Bela beni yalnız bırakma dedin ya. Yanına geleyim dedim. Bir baktım karşımda böyle kocaman böyle duruyor, tamam mı? Hızlıca içinden geçmeyi başardı.
<laughs> Bence videoyu kapatalım. 10 dakika olmuş.
O zaman hemen part 2 çekeriz.
Tamam, bay bay.